En baştan anlamalıydım. Senden başka kimse bunu yapmaz. Zaten senin için birinin ekmek teknesini batırmak, yaşlı bir adamı dövmek sorun değil. Erkekliğini senden güçsüz insanları döverek mi kanıtlıyorsun sen? Senin hakkında haklıymışım. Senin gibi insanlar sadece aile değil, yaşadığı ülkeye, topluma da utanç kaynağı.
Hey! Kes yoksa
Yoksa ne? Ne? Ne yapacaksın? Vuracak mısın bana? Aynı çocuğa vurduğun gibi mi? Biraz utanmalısın. Küçücük masum çocuktan ne istedin? Nasıl bir canavarsın? Artık gözün küçücük çocuğu bile görmez olmuş senin.
çekil.
Hayır, çekilmeyeceğim. Beni öldürmen gerekiyor. Ne sanmıştın? Vur. Vur, vur, hadi vur. Bundan başka ne bilirsin ki sen? İlk önce benim kızım. Şimdi de bu insanlar mı? Hayatımda senden daha aşağılık bir insan görmedim.
Ne dediğin umurumda mı sanıyorsun sen? Kim olduğunu bile hatırlamıyorum.
Aa, evet biliyorum. Sen dik burunlu, haddini bilmezin birisin. Bütün dünyayı paranla satın alabileceğini düşünüyorsun. Ama elindeki bunca paraya rağmen yalnızlıktan başka, paranla başka hiçbir şey alamazsın. Parası ve yalandan ünvanıyla yaşayan biri olacağına keşke annenin karnında ölseymişsin.
Raghav Rao'ya mı dedi?
Raghav Rao'ya dedi.
Nasıl da verdi cevabını.
Nasıl da ağzının payını verdi ama.
Ağzının payını verdi, gördün mü? Helal olsun.
Bana kalırsa az bile yaptı.
Gerçekten tebrik ederim.
Ona az bile.
Arkadaşlar burası bizim antik tencerelerimizin yeri ve onları temizliyoruz.
Merhabalar.
Annemin bunlara neler yapacaklarını görmek için kanalımdan ayrılmayın.
Yenge, ne çok tencerem varmış.
Hı?
Birazını düğün için alsam ya ben ha?
Buraya evin gibi davran. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok cesursun, hiç ağlamamışsın. Onca yaraya rağmen. Sana yara bandı getireceğim, tamam mı?
Pallavi kızım o kim? Nasıl bu kadar kötü yaralanmış?
Baba, hepsi o zorbanın suçu. Erkekliğini senden güçsüz insanları döverek mi kanıtlıyorsun? Hoşuna mı gidiyor bu?
Farhat.
Evet patron.
Evin ilerisindeki dağlıkta on dördüncü caddedeyim. Arabam bozuldu, tamirci yolla.
Hem tamirci hem de araba yolluyorum.
Hemen yolla, beklemeyeceğim.
Pallavi, onu buraya getirerek doğru şeyi yaptın. Ama yine de sokak mafyasıyla uğraşmak.
Bilerek bulaşmamıştır onlara. Onların suçudur.
Evet ama şimdi...
Aa, tamam tamam, yeniden başlamayın lütfen.
Sokaklarda ne olduğundan haberin yok.
Öyle mi? Sen mi biliyorsun?
Ah ne kadar sıcakmış. Şimdi biri bize makyaj yaptığımızı nasıl anlatacak ki? Seni gözüm ısırıyor. Sen çöpü karıştıran çocuklardan değil misin? Onu buraya kim getirdi?
Anne sakin ol. Pallavi getirdi onu buraya. Baksana ne kadar çok yarası var.
Burası bir ev, hastane değil. O yüzden o yetim sokaktan kendi bulduğu bütün yetimleri buraya getiremez.
Soluçana yeter artık. Pallavi seni duyabilir.
Duysun ne olacak? Benim...
Al bakalım limonata. Yenge, bir saniye benimle gelir misin?
Neden?
Sana bir şey göstereceğim. Yenge, bunlar ne?
Nasıl yani? Mutfak çöpü.
Gel benimle. Mutfaktan çıkan bu çöpümüzü alıp ona toprak ekleyerek buraya koyuyorum. Birkaç günlüğüne.
Sonrasındaysa onu alıp gübre olarak kullanıyorum. Bu gübre sayesinde bahçemizin toprağında sağlıklı sebze ve meyveler yetişiyor. Yenge, senin için gübre olan şeyler başkası için bir akşam yemeği demek olabilir bu durumda ve ayrıca insanları birbirinden ayırmak bize yakışmaz. Tanrı herkesi yaratmıştır. Onları yargılamak bize düşmez asla.
Evet, oradaydım ben de. Ama öyle bir vurdu ki suratına. Hayatımda hiç kimsenin bu kadar sert tokat yediğini görmemiştim. Yemin ederim ki beş parmağının beşi de hala yüzündedir ve izler daha birkaç gün boyunca kalacaklardır yüzünde. Gerçekten. Bu kadınların bazıları... Seni sonra arayacağım. Merhaba aşkım. Neredeydin? Ama ben seni gerçekten çok özledim.
Çöpümüzün nasıl toprağımıza gübre olarak karıştığını öğrendim. Sen de gelseydin.
Canım. Bak buna. Kırmızı oje aldım. Bunu istemiştin değil mi? Bunun için bütün gün elli mağaza gezdim ben. Biricik karım için en iyi kırmızı ojeyi buldum.
Bu mu? Bu en iyisi mi?
Evet.
Ben çilek kırmızısı istedim. Domates kırmızısı değil.
Farklı mı onlar? Ben sadece bir tane kırmızı biliyorum. Tamam canım benim. Bu oje altı üstü. Bununla çorba ya da yemek yapmayacaksın. Sonuçta çilekle domates çorbası karışacak değil ya, değil mi? <laughs>
Ojeleri senden mi öğreneceğim?
Hayır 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 canım. Ben sadece diyordum ki...
Bana ders mi veriyorsun?
Acaba özür dileyebilir miyim canım?
Git bana doğru ojeyi alıp gel.
O kadar uzağa mı? E giderim tabii ki. Domates değil, çilek kırmızısı. Domates değil, çilek kırmızısı. Dom
Bekle. Domates kırmızısı değil, çilek kırmızısı. Bununla karşılaştır. Tam olarak bu renk olacak. Anladın mı?
Tamam tatlım.
Hanımefendi, eğer izin verirseniz ben size sarılabilir miyim lütfen?
Ne? E, duyamadım, seni anlamadım. Mansi ne dedi az önce?
Sana sarılmak istiyormuş.
Pallavi, sen hala burada mısın? Gel seni dükkana, onu da evine bırakayım.
Tamam baba.
Gel canım, çantanı al.
Bütün bu kaosta altınları almayı unuttum. Gideyim de bunları satayım. Ama kutu nerede?
Tamirci nerede kaldı?
Trafiğe takılmış patron, yarım saate gelir.
Çilek kırmızısı, çilek kırmızısı, çilek kırmızısı. Of, talihsiz adam pazarda karısından tokadı iyi yedi. Ne oldu bayım?
Arabam bozuldu.
Böyle arabalar bozulur muymuş?
Hey!
Sorun değil. Sorun değil bayım. Bugün kötü bir gün. Benimle gelin, ben sizi bırakırım. Utanmayın bayım. Bakın şimdi. Dertli bir adam başka dertli bir adamı bir bakışta tanır. Gelin benimle. Lütfen gelin. Hadi, hadi. Çok fazla oluyor. Gerçekten o çok acımasız biri. Kadınları, kadınları çok güzel yaratmış. Ama erkeklerin sadece yüzleri birbirinden farklı ama kaderleri ise birbirlerinin aynı. Hepsi eşleri tarafından sömürülüyor. Ne kadar sürecek bu? Daha, daha ne kadar sürecek bu çektiğimiz işkence? Yetti. Yetti artık. Erkekler birlik olmalı ve kadınlara, kadınlara karşı koymalı. Onların zorbalığına son vermeliyiz. Sen de katılırdın değil mi buna? Hı?
Yola baksana, ne saçmalıyorsun sen? Ben evli falan değilim.
Saklamak işe yaramaz. Hmm. <laughs> Gördüm ki senin karın markette sana tokadı öbür taraftan vurdu. <laughs>
Hmm. Şimdi senin sıran. O kadın karım değil.
Sevgilin mi? Oo. Eminim evlilikten sonra pataklar seni. Sana bir ipucu vereyim mi? Evlilik öncesinde vücuduna korumalıklar tak. Kadınlar çok kötü nişan alır, yanlış yere gelebilir. Eğer yanlış bir yere gelirse hayatın bitebilir.
Çek kenara.
Ama ben tamam tamam tamam.
Çek kenara. Kendi başıma devam ederim. Ve beni çok iyi dinle. Beni dövecek cesarete sahip biri daha anasından doğmadı, tamam mı?
Ah canım. Tokadı öyle bir yemiş ki kimsenin ona vurmadığını zannediyor. Aklı gitmiş. <laughs>
Kutuya ne oldu? Çocukla burada çarpıştık.
Tanrım, ya kutuyu bulamazsam?
Şu son birkaç ayda sana çok borç verdim. Daha fazla veremeyeceğim. Borcunu ödemen lazım. Ancak ondan sonra malları verebilirim.
Eğer iki gün içinde bana ödemeyi yapamazsan kırk sekiz saat dolduğu gibi bir saniye bile beklemem. Buraya kilit vururum. Anladın mı?
Nasıl bu kadar dikkatsiz olup kaybettim ki onu? Ailemi kurtaracak son umuduma bile sahip çıkamadım. Ne yapacağım şimdi? Sorunlarımı nasıl çözeceğim? Erkekliğini kanıtlamak için senden güçsüz insanları bulup onları mı dövüyorsun?
Parası ve sahte ünvanıyla yaşayan biri olacağına keşke annenin karnında ölseymişsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.